الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري
محمد.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. Estaizu billah. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölüler sanmayın. Bilakis onlar diridirler ve Cenab-ı Hakk'ın kendileri için hazırlamış olduğu lütfa, ihsana, nimete nail olurlar buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, bizler inanıyor ve biliyoruz ki Allah katındaki peygamberlikten sonraki en yüce makam şehadet makamıdır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın duasıdır şehadet makamı. Bugün, şimdi gönülleri ilmek ilmek ilimle, irfanla işlemeye çalışan bir muallimeyi, bir öğretmenimizi uğurluyoruz.
Ama şunu inanıyor ve biliyoruz ki değerli kardeşlerim, bu millet şehit oğlu şehittir. Bu topraklar şehit kanlarıyla sulanmıştır. Ve bu topraklar kıyamet sabahına kadar şehadetleri dinin temeli olan ezanlarıyla inlemeye devam edecektir. Bu terör ve onların işbirlikçileri bu kirli emellerine asla ulaşamayacaktır. Cenab-ı Hak milletimize, Gaziantep'imize sabrı cemiller ihsan eylesin. Vakit helallik vaktidir. Şehidimize, öğretmenimize, dünya ve ahirete yönelik haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Cenab-ı Hak hüsnü şehadetinizi ve helalliğinizi kabul eylesin. Son bir şeyle bitirmek istiyorum. Cenab-ı Hakk'ın affına iman ediyoruz. Mağfiretine iman ediyoruz. Merhametine iman ediyoruz. O müminler içindir. Ama bizleri bu acıyı tattıranlar, şehidimize bunları reva görenler, milletimizin birliğine, beraberliğine kastedenler, Allah'ın hem azabına, hem hesabına, hem de gazabına müstahak olacaklardır. Kıymetli kardeşlerim, şehidimiz başta olmak üzere cümle şehitlerimiz, kâfe-i ehli iman, ehli İslam'ın ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, velillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, velillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La.